Zülbiye Küçük İstanbul Sultanbeyli'deki evinde kışa hazırlık için yufka yapıyordu. Pişirmek için yaktığı sac bir anda alev aldı. Yangın öylesine büyüdü ki iki daireye çatıya sıçradı ve alevler söndürüldü ama geriye bir enkaz ve ev sahibine 400 bin liralık borç kaldı.
Bina yufka yüzünden mi az kalsın yanacaktı?
Evet.
Yufkayı burada yapıyordunuz.
Evet, burada yapıyorduk. Ne bileyim başıma bu olay geleceğini. Kışa hazırlık işte.
Zülbiye Küçük, üzüntüsü çok büyük. Aslında tek amacı kış hazırlığı yapmak için evinde yufka yapmaktı. Ama pişirmek için yaktığı ateş ona çok pahalıya patladı. Sadece evi yanmakta kalmadı. Bir de büyük bir borcun altına girdi.
Her zaman yaptığım yer, çok üzgünüm.
Zülbiye Küçük dün akşam saatlerinde gelini görümcesiyle birlikte hemen evinin üst katında yer alan bu boş dairede bu saçta yufka yaptı.
Kışa hazırlık işte.
Yufkaları bitirdiler, bir süre burada sohbet ettiler. Ardından da aşağı evlerine indiler. Aradan 3 saat geçmişti ki komşuları onlar aradı ve evlerinin çatısının yandığını söyledi. İki dairede boştu. Zülbiye Küçük daha önce de İstanbul Sultanbeyli'deki evinde yufka yapmıştı ama bu sefer işler ters gitti. Sacın içinde kalan kıvılcım o iki daireye ve çatıya sıçradı.
Eşim geldiğinde dedi oradan dedi ateş çıktı.
Yufka yüzünden çıkan o yangın dün akşam saat 22 sularında başladı. Öyle ki ev sahibi hızlıca yukarıya çıktı. Kapıyı açtı ama alevlere müdahale edemedi. Çatı tahtadandı ve kısa sürede alevler tüm çatıyı sardı. Yufka yüzünden çıkan yangını itfaiye kısa sürede söndürdü ama alevlerden geriye bir enkaz kaldı. Tek teselli ise can kaybının yaşanmaması. Ev sahibi işte bu boş iki daireyi evlendirmeye hazırladığı iki evladı için tutuyordu. Ev neredeyse bitmiş durumdaydı. Duvarlar, parkeler tamamdı ama yangınla birlikte iki daire kullanılamaz hale geldi. İşte şimdi bir usta geldi. O zararı hesaplıyor ama o bir yufkanın aileye verdiği zararın yaklaşık 400 bin lira olduğunu söylüyor. Olsun, canınıza gelmemiş en azından.
Sağ ol, teşekkür ederim. Canım gelmedi ama işte yine malcanın yongasıdır.
Çok geçmiş olsun.
Üzüldük yani.
Haklısınız tabii.